Videoya hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün size hikaye... Evet arkadaşlar, hikayemize başlayacağız. İlk önce em, kırmızı başlıklı kızı söyleyeceğiz.
Oo.
Başlayalım o zaman. Kırmızı başlık bahçesinde oynuyormuş. Annesi, kızım kızım e, e, anneannene yemek götürür müsün demiş. An, e, kız da e, tamam anneciğim demiş. Sonradan götürmüş. Ormanda kurtla karşılaşmış. Kurt, nereye gidiyorsun küçük kız demiş. Anneanneme yemek götürmeye. Anneannen nerede demiş. E, e, ormanın sonunda sarı evde demiş. Tamam demiş. Demiş. Sonra küçük kız anneannesinin evine giderken kaybolmuş. Sonradan kurt onun evine gitmiş anneannesinin. Sonra anneannesini bayıltmış. Dolaba koymuş, kilitlemiş. Sonradan kendi anneannesinin kıyafetlerini giymiş, gözlüğünü, pijamalarını. Sonra kız gelmiş, kaybolmuş yine. E, kızı avcı bulmuş. Tüfekli avcı.
Oo.
Sonradan e, ağlıyormuş kırmızı başlıklı kız. Onu evine götürmüş avcı. Anneannesinin evine. Sonradan anneannesinin evine gelince avcı direkt kıza bakmadan gitmiş. Sonradan girmiş eve, kap anneannesinin kapısını çalmayı unutmuş. Anneanne kapını açık demiş. Anneannesi kurt yani kurt da gelebilirsin kızım demiş. Sonradan gelmiş içeriye. Anneanne senin gözlerin neden bu kadar büyük demiş. Seni daha yakından görmek için demiş. Sonra anneanne senin kulakların ne kadar çok büyük niye demiş. Sonra seni daha rahat görmek için demiş. Peki senin ağzın ne kadar büyük demiş. Seni hemen de yemek için demiş. Sonra e, e, korkmuş e, kırmızı başlıklı kız. Sonradan avcı gelmiş, bağırmış kırmızı başlıklı kız da avcı onu bayıltmış e, tüfeğiyle kurdu. Kurt da hmm, dediğim gibi bayılmış. Sonradan hmm, anneannesini çıkarmışlar. Hikayemiz burada bitiyor.